Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sürekli bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Muhammed işi beşir ya.
Bugün Sametcan Şahin var yanımda arkadaşlar.
Tamam.
Bugün dün bir önceki videomuzda boyadığımız jantlar arkadaşlar. Lastiklerin üstüne geçireceğiz. İlerleyen zamanlarda da disklerini takacağız arkadaşlar. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar telefonu Sametcan'a teslim ediyoruz. Sametcan Şahin gel buraya.
Sametcan'a. <laughs> Sametcan'a.
Bakın arkadaşlar ellerimize bakın.
Ne bedel ödedik.
Emek, emek, emek.
Vay be.
Kıyafetten de olduk yani arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi 10 numara bir jant almaya gidiyoruz.
Vay be.
Ama lastik almaya gidiyoruz.
<laughs> Muhammed babalar neler var ananı satıyor.
Papuçlar burada.
Oha bu lastik o kadar mı var mıydı?
Kocaman lastik oğlum. Boru değil.
Koca koca. Sadece şunlar zaten 5-6 milyar 7 milyar. Ananı satayım. Koca koca lastikler almış Muhammed. Mehmet amca da bu kadar lastikler eşyaları yok lan.
Harbiden.
<laughs> Diyorum ya arkadaşlar işte ben bunu diyorum işte Mahmut bu kolay ürüne gelmedi. Şuna bir bak. Sadece şu şeyleri malzemeleri kaç para Allah bilir.
Barış Şase'nin orijinal lastikleri arkadaşlar bunlar. Barış Şase'nin orijinal lastikleri bunlar arkadaşlar.
Vay be.
Bunları güzelce temizleyeceğiz şimdi.
Hı.
Sonra kullanacağız. Şammiyeller için de çek Samet.
Niye bu kadar büyük?
Şammiyeller için de.
<laughs> Şammiyeleri bile içinde. Oğlum sende ne çok malzeme var ya.
Diyorum ya işte bugünlere kolay gelmedi bunlar.
Değil mi? Sadece şunlar falan bunlar 10-15 milyar.
Tabii efendim.
Oha lastiği de yapmazsın be. Parlatıcı da hemen parlatıyor la.
Bunun içinde özel karışım var.
Belli vallaha bak nasıl parlattı direkt şuna. Arkadaşlar Muhammed babam anlamadan dediğim gibi yorum yapmayın. Ama çok bisiklet satılmıyor yazanlar var. 300-400 liraysa
Ya arkadaşlar koydum. 600 liraya bisiklet koydum. Mavi bir şey almadınız.
he 300-400'e aman düşecek.
300-400 liraya bisiklet alıyorsunuz herhalde.
Bisiklet yok yani yok. Bunu bilin arkadaşlar. 300-400'e bisiklet mi kaldı? Bakmayın bizi ucuz alıyor sanan da.
Biz bitik alıyoruz. Topluyoruz yani arkadaşlar. Bizim
Ama bir tık ama Muhammed Baba için aslında yürüyerek alıyor. Yine gidiyor ama. Her şeysi birlikte veriyorlar. Ama arkadaşlar siz Muhammed Baba gibi yapamazsınız ki.
bak lastik.
Şimdi burası da hatalıymıştı. Burayı zamanında yapmışlar bak, tamir etmişler.
<laughs> Ne zamandan belli var bu lastikler acaba? 2-3 yıldan beri var. 2020'de aldıydı herhalde bu. Arkadaşlar gerçekten tam burada Nova toplamış Mehmet babam. <laughs>
Nova'yı iyi bir günde topladık oğlum.
Bu da benim de burada.
Sen var mıydın oğlum?
Yok.
O zaman kavgalı mıydık?
Hı.
Ha, hatırladım. Hatta Nova'yı alıp gelirken sana laf attıydık.
Ha. Ha. Papağan. Papağan bulmuş da. <laughs> Sultan papağanı.
Yaptık onu, sahibini aradık, geldi aldık.
Muhammet bana laf atıyor orada. Sultan Baba ağzına olsa satardı. Satacağım abi ya. Uyanıklık yapacağım. <laughs>
Ama şimdi adam onu severek besliyor belki. Mesela benim kuşum kayboldu. O gün adam aradı Oktay amcayı. Oktay amcanın bileziği vardı ayağında.
He.
Oktay amca dedi ki sen dedi kuşunu kaybetmişsin, git şurada şuradan git al kuşunu.
Ana.
Gittim aldım kuşu.
İşte. Doğru diyor. Ama papağan da şimdi nereden baksa o papağan var da bir 1000 lirası rahat.
O 600-700 lira vardı o zamanlar.
3 ay önce.
Yok lan 3 ay, 3 ay yok oğlum. Ne 3 aylık okul açılalı 3 ay oldu. Tabii biz o kuşu yazın başında yakaladık.
Nasıl?
Sen bakma orada 3 ay olduğuna.
Orada...
Ben videolara...
He sen geç atıyor.
Geç atıyorum ben videolara.
Doğru diyor. Doğru diyor siktir. <laughs> Orası video ya. Muhammet Baba'nın meşhur montajı bilenler bilir. Eski ekip kim var Muhammet seni izleyen?
Ekipten kimse kalmadı yani.
Başka ekip yok mu seni izleyen YouTube'daki?
İzleyen ekip dolu.
Eski ekiplerden. Ana eski ekiplerden, eski ekiplerden var mı?
Aya.
Ha. Muhammet Ali'nin jantları da güzel. Muhammet Ali ne kadar kalın la. Araba lastiği gibi. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bizde öyle gözüküyor. Bayağı büyük gözüküyor. Muhammet Ali bugün cuma ertesi.
Abi efendim.
<laughs> Tabii efendim.
Ya bu.
Eren de hep bundan da laf ne bileyim Aras Kargo. Aynen kardeşim Aras Kargo. <laughs> O ne ya? He la. La bir büyüyün la. Kaça gidiyorsun yaptığına bak. Ortaokulu bile bitirdin. Liseye geçtin 3'e 4'e.
Bu deliği nerede la bunun?
Lise 3'e geçtin. Yaptığın hareketler olmuyor. Eren piçi. Eren götü, Eren lalesi. <laughs> Büyük Eren, küçük Eren. <laughs> Çok değişmiş ya. Eski Eren olamazmış. Eren diyor, eski Eren yok diyor. Artık büyüdü Eren diyor. Büyük Eren vardı.
Ne oldu şey? Annesi bakkala gitmeye izin veriyor, şimdi parka da mı izin veriyor?
Kızılay'a gidiyorum diyor. Saraya gidiyorum diyor. Her gün saraydayım diyor. Çünkü okulun olduğu için olabilir. <laughs> Kızılay'a gidiyormuş. Onu Yunus arkadaşı çağırmış kızcı. Hep kızlarına takılıyormuş.
Onu. Eşek takılmaz onlara.
<laughs> Yunus da hemen Eren niye sevgilisi olmuyor? Eren gitsin kardeşine vursun. <laughs>
Böyle ben oğlum o kadar da değil.
Oğlum Muhammet öyle o sevmedi biri bak, nefret ettiği biri olsa bile yine de sevmedi. Ya ben Muhammed'e ne diyeyim ya? Oğlum ne kadar iyi insan ama ben bu kadar Muhammed gibi insan olamam arkadaş. Bunun gibi insan nasıl olacağım ben?
Bas şimdi bunu boyayınca kurusun. Bir şöyle bir silelim bunu.
Vay be.
10 numara lan.
<laughs> Şundan iki sıktı, sadece parladı.
Allah çarpsın 10 numara.
Muhammet Ali yapıyorum sporu. Sizler de bir
Samet içeriden pompayı alsa videoyu kapatalım yavaştan.
Lastiklerimizi taktık. Şimdi havasını basacağız.
Aynen.
Şöyle çevirelim.
Muhammet Baba çok ezberledi artık NC650 sayesinde lastik yapmayı. Ya zaten biliyordu da.
Disk uyumlu.
X olmuyormuş.
10 numara bir şey. Samet çek. Tut.
ezan okunuyor.
Muhammet Ali yapıyor bu sporu. İyi ki de pompa aldık la. Oğlum pompa çok işe yarıyor la. Bisikletçe falan gibi şişirmeye uğraşmıyoruz. Muhammet Ali.
Pompa CG'nin bile lastik şişiyor zamanında.
Harbi la. Kaç yıl önce? Yıl olmadı la değil mi?
Daha yeni lan.
He ya. Muhammet abi, Muhammet babam sağ olsun arkadaşlar. Tam müsait olmasa bile ben çağırdım motoru şöyle hava atayım. Geldi hemen şişirdi la. Helal olsun. Pompa çok iyi. Gördüğünüz gibi Muhammet babam şişiriyor. Niye bağırıyor? Vay.
Lastik yerine otursun arkadaşlar, vuralım da.
Anlamını bile biliyor lan. Ben dedim bisikletçi niye hep böyle yapıyor diyorum lan. Şişiriyor lan. İyi valla.
Bu hazır.
Bir lastiği sıfırdan yaptı ya lan. <laughs> Bakalım şuna. Oo şişkin bayağı sert. Oha Ankara öyle şişirdi o kadar sert. Nasıl la? Oğlum şaka mı bu?
Şişecek.
Ana. Böylece lastiklerimiz sıfırdan. Her şey tertemiz. Her şeyi yaptık böylece arkadaşlar. Bunlar böyle oluyor demek ki. <laughs> Ne güzel şişiriyor. Yüzünü çekmiyorum ama. Elini çekiyor. Kışın patlayacağız. Yes. <laughs> Muhammed ne arkadaşlar? Yazdan kışa girmeden önce hazırlık yapıyoruz biliyorsunuz. Muhammed babam her zaman her yıl böyle yapıyor. Oo.
Ne sesi bu? Otobüs sesi.
Ana harbi lan. Muhammed her kışa hazırlık, yaza hazırlık.
Aynen.
<laughs> Canım benim. Baktın hatasız ikisi de oldu.
Kapat.
Kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, jantlarımızı 10 numara bir şekilde yaptık. Takarken ufak bir parmak izi yapmış olabiliriz arkadaşlar.
İlla ki olacak. Bence yok ya.
Astar mı diyorum? Vernik pardon.
He.
Verniğin üstüne elimizdeyiz. Şunlar da bu arada görüntü amaçlı taktık fotoğraf çekmek için. Bunları da sökebiliriz. Bunlar basık bisiklet için arkadaşlar. Bunlar 5 para etmez. Bunlara sıfır Enis'ten gelecek arkadaşlar. Bir takım orijinal Salcano Nova diski gelecek bunlara.
Aman.
Bunları da artık öbür basık bisikletlerimize takacağız, kullanacağız onları da.
Ha.
Değil mi Samet?
Aynen öyle.
Şimdi malzemelerimizi toplayalım yavaş yavaş.
Aynen. Tamam.
Sametcan şunu al, şunları.
Tamamdır babacığım. Şunu.
Onu da al.
Tamam baba bunu. Ha, bu buranın.
O şey. Al al onu al. Onu değil.
Ha.
Şişeyi al lan.
Ona değil mi? Bir şey mi koyayım o aynı yere?
Aynen içeriye koy onları.
Neresine koyayım? Oranın içine mi koyayım?
Dur bekle, şunları alalım arkadaşlar Sametcan'la.
Ben dersen nereye koyayım?
Hadi gidelim.
Şöyle arkadaşlar, bunun içinde de değişik bir sıvımız var. Kendimiz yaptık. Lastik parlatıcı.
Muhammet Baba'yı çok seviyorum ben.
Şekerli.
Gerçekten Muhammet Baba'nın hakkı bende çok var arkadaşlar.
Şunları buraya atalım.
Can günlerinde güzel.
Şunu şuraya koyalım. Bunları bunun içine koyalım. Ve Sametcan.
Buyur babacığım.
Şuraya koyalım bunları.
Babaların babası zaman herkese babalık yapmış Muhammet Baba.
Vay yavru vay, Samet'i görüyorsunuz mu? Şunu da buraya atalım. Ayar oğlu ayar. Ayar ayar.
Ayağı.
Ayar oğlu ayar. Bunu balık şasiye tekrar mı taksak ki bu jantları da?
Tabii oğlum. <laughs> Bal şase ne oldu?
Arkadaşlar biz biraz oturup dinleniyorduk. Bir rüzgar esti. Her taraf tozlu dumana kattı. Bakalım inşallah jantlarımıza bir şey olmamıştır.
Harbi lan. Yok bir şey görünmüyor yani.
Şu lastik çok güzel. Mitaş'ın orijinal lastiği.
Harbi lan.
Arka lastik bu.
Bu
Şu ön lastik dişli.
çok kocaman.
Kışın ben zaten öbür bisikleti kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Şey, balık şasiye kullanacağım.
Nasıl? Bal şaseyi mi kullanacağım?
He.
Diğer büyüğü niye kullanmıyorsun?
Onun lastikleri ince.
Ha.
İnce lastikte bisiklet zor gider.
Doğru.
Kışın biraz büyük bisikletle takacağız. Samet al gel lastiği, jantı.
Neresini tutuyor? Şuraya.
Lastikten tut, şuradan tut şöyle.
Şöyle mi?
He öyle tutuver.
Çünkü bunlar bir emek yani arkadaşlar. Bunlar emek olduğu için yanlış bir şey yapmayalım.
Yani emek olmadan yemek olmaz.
Aynen. Bir de güzel bir kapak fotoğraf.
Şimdi Samet'e kapak fotoğrafı çekeceğiz.
Çünkü Muhammet Baba istemiyor.
Ver bakayım. Canlı canlı kapak fotoğrafı çekiyoruz.
<laughs> Canlı canlı.
Şu lastiklerin hepsini çekmeyek mi la? Daha güzel gözükmez mi?
Bence de.
Dur bakayım, çekelim.
Fark etmez. Sen her şeyin doğrularını sen bilirsin baba. Sen bu iştesin.
Arkadaşlar şöyle bir fotoğrafı. Bir tane daha çekelim.
Sen bildiğin için bu işi. Sen ne derse ben onu yaparım.
Bakalım nasıl çekmiş. Oğlum kamera gibi kamera, şuna bir bak ya. Al.
Hı. Eyvallah baba canlısın.
Buraya da bu arada iki tane kilitle kilitliyoruz yani arkadaşlar, boru değil. Airline malzemeleri takılacak daha bir sürü iş var ya.
Bana ben bir video atmıştım ya senin bisikletine.
Hı hı.
Biri demiş, Köküş Garage'nin bisiklet benim yazmış.
Benim bisikletimde oğlum, hayırdır.
Eyvallah baba canımsın.
De ki Samet Şahin'in alın bir bisiklet, hayırdır diyeceğim ya.
<laughs>
Soran olursa benim bisikletim diyeceğim oğlum.
Adamın dibi ya. Çok seviyorum.
Ne kof kof bebek arabasında var ya arkadaşlar.
Hey ya Muhammet abi.
Alıyorum alıyorum.
Bu ne ya, ayağımız çarpıyor.
No kaf kaf, no eroin.
Abi. Başaramadık abi.
Başaramadın abi.
<laughs> Kış geliyor, sezon geliyor.
Ellerimize bakın.
Sezon açıldı.
Emek, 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 emek.
Emek tam, emek.
Kış gelmeden şu Nova'yı da bir toplayaydık keşke.
Ama
Vallahi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Samet Can Şahin var burada arkadaşlar. Onun da kanalına abone olun.
ya bakma bakalım.
Köküş Gamer'da yayınlarımız var. Forza 4, GTA 5. 3 saat GTA 5 oynayanlara gelsin arkadaşlar.
3 saat.
6 saat yayın yapmışlığımız var bizim GTA 5 yayını. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bayağı.